Zira Türkiye Kupası çeyrek final rövanş maçında konuk ettiği Beşiktaş'ı 1-0 mağlup ederek yarı finale yükselen Torku Konyaspor'umuzda maç sonu Konyaspor TV'ye konuşan teknik direktörümüz Aykut Kocaman açıklamasına taraftarlarımıza teşekkür ederek başladı.
Geçen sezon özellikle böyle atmosferler statta gördük. Ancak insanları açıkçası çok skorlarla mutlu edemedik. Bugün bu sene ilk defa oldu. Bu bir şekilde yani o tam pekiştirilmiş kuvvet olmadığı zaman oyuncu grubunun üzerinde zaman zaman olumsuz etki de yapabiliyor. Yüksek isteklilik istediklerini zaman zaman yapmamaya neden olabiliyor. Dolayısıyla bu maç öncesi biraz da endişeleri arttıran etkenlerden biri oldu ama takımın güçlü hali bunu da üstesinden gelmemizi sağladı. Bunu artık bir sıkıntılı bir durum o da olarak değil, tamamen bir güç olarak aldı futbol takımı da. Güzel bir birliktelik oldu. Gerçekten çok güzel bir atmosfer yarattı Konyasporlara, özellikle bu galibiyet, tur, oyun armağan olsun. Hakikaten son derece sevindiriciydi. Yani insanların sevindiğini görmek daha büyük bir sevin. Ama yani skora bağlı değil, bu ortam güzel bir ortam. Yani şehir içinde güzel bir ortam, stat içinde güzel bir ortam.
Maçın değerlendirmesini yapan teknik direktörümüz Aykut Kocaman, son lig maçını kaybettikten sonra hedef olarak gördüğü kupada yoluna devam etmek isteyeceğini bildikleri Beşiktaş karşısında alınan 3 puanın çok kıymetli olduğunu belirterek, turu Beşiktaş'ı yenerek atladığımız için son derece mutluyum ifadesini kullandı.
Oyunla ilgili tarafına hemen geçmek gerekirse de bu ofansif gücü yüksek takımın özellikle organizasyon ayaklarını ve kanallarını tıkamaktı esas amacımız. Avantajı, yani skor avantajı ancak böyle olacaktı. İlk 10-15 dakikalık periyotta bunu çok başarılı yaptık. Kendi sahamızdaydık. Fazla top Beşiktaş'ta gözüktü. Sonra yavaş yavaş oyunu ve oyunun merkezini orta sahaya doğru, zaman zaman da Beşiktaş kalesine doğru itmeye çalıştık. Son derece başarılı bir kurguyu ortaya koydu futbolcular. O nedenle tebrik ediyorum hepsini. Turu ne şekilde olursa olsun geçmeyi istiyorduk. Ama böyle galibiyette Beşiktaş gibi bir takım, güçlü bir takım karşısında galibiyette geçmek sadece sevindirici değil, son derece güven verici oldu takım içinde.